Selamlar, selamünaleyküm. 18 Ekim'de Gençlerbirliği ile kendi evimizde maçımız var. Millardan sonraki ilk maçımız. Bu videoyu çekme sebebim şu. Gençlerbirliği maçıyla alakalı böyle işte 3 atarız, 5 atarız tarzı bazıları yorum yapmış. Onların cahilliğine veriyorum. Yani rakibi küçümsemek, alay etmek, aşağılamak bir Beşiktaşlı'ya yakışmaz, yaraşmaz. Sonuçta Gençlerbirliği sıralama olarak sondan 5. Sondan 5. bir takıma karşı işte biz 5 atacağız falan dersek bizim üstümüzdeki bazı takımlar da bizle alakalı alayvari konuşmalar yaparsa, bizle dalga geçerlerse o zaman kızmayacaksınız. Yani Gençlerbirliği biliyorsunuz küme düştü birkaç sefer son zamanlarda ve İlhan Cavcav'ın da bizlere emanetidir Gençlerbirliği. Ben öyle düşünüyorum en azından. Gençlerbirliği sizin için bir şey anlam ifade etmeyebilir. Bir anlam ifade etmeyebilir. Yani ben çocukken de Gençlerbirliği vardı. Ben biraz büyüdüm, Gençlerbirliği yine vardı. Ergenlik çağımda vardı. Gençliğimin ilk çağlarında vardı. Maalesef İlhan Cavcav rahmetli olduğu zaman, olduğundan kısa bir süre sonra küme düştü ve şu anda yine Süper Lig'de. Gençlerbirliği'nin konuşamadım. Gençlerbirliği takımının Süper Lig'de olması beni açıkçası mutlu eder. Şimdi ben böyle söyleyince de ya bunlar <laughs> Gençlerbirliği'ne yanlayacak galiba, berabere kalacak. Tabii ki ya insanlar tabii her sözümüzü yanlış anlar. Tabii ki sahaya çıktığın zaman kazanmak isteyeceksin. Rakip kardeşin de olsa, baban da olsa tabii ki kazanman lazım. Mesela Tayfur Bingöl'ü tebrik ediyorum. Beşiktaş'ımıza gol attığı için tebrik ediyorum. Orada hani bazı takımlarda kalbiyle beyni çelişiyor falan ya, bizde öyle bir şey olmaması lazım. Gençlerbirliği umarım kümede kalır ama tabii Beşiktaş maçını tabii ki ben kazanmak isterim ama biz dediğim gibi o maçta biz 3 de atsak 5 de atsak sondan 5. bir takıma karşı alaycı ifadeler olmaması lazım. Saygı duymak lazım. Rakibine saygı duyman lazım. Yani dünyanın en kötü, en basit takımı da olsa o takıma karşı biz alayvari konuşmamamız lazım. O zaman sen takımı küçük görüyorsan kazandığın 3 puanın da bir anlamı yok. Yani o zaman hiçbir değeri yok.
Bu arada yani bu futbol bu. Belki Gençler Birliği maçı 0-0 belki berabere bitecek ya da adamlar bir kapanacak, bizden gol yemeyecek. Kontrataktan bir tane iki tane atacaklar. Belki de 2-0 Gençler Birliği kazanacak. Bunu bilemezsin. Ama dediğim gibi umarım kazanırız ama tabii ki ben Beşiktaşlı olarak 3 puan almak isterim. Daha sonrasında Konyaspor maçı var. O maçta da kazanmak isterim. Konyaspor da tehlikeli bir takım. Hatta daha tehlikeli bir takım olabilir. Ama dediğim gibi ya bir kere Beşiktaş güzel futbol oynasın abi. Benim isteğim öncelikle güzel futbol oynasın. Milli arada da Sergen Yalçın zaten günde çift idman yaptırıyormuş. Hani tembel denilen, işte sorumsuz denilen, üşengeç denilen Sergen Yalçın günde çift idman yaptırıyormuş takıma. Takımı hazırlıyor. Zaten geçen de bir milli ara olmuştu. O milli aradan döndükten sonra gayet de futbol anlamında, futbol olarak hakikaten güzel gelişmeler olmuştu. İstatistikler olarak falan bayağı bir iyi yerlere geldik. Tabii ki belki devre arasında birkaç futbolcu daha göndeririz. Belki devre arasında birkaç futbolcu daha gelir. İnşallah Beşiktaş daha iyi olur. Tabii ki Sergen Yalçın'ı çok sevenler var. Hani Sergen Yalçın'ı sevenler aşırı seviyor. Yani ben seven taraftayım. Biz aşırı abartıyoruz. Böyle sanki bir heykelmiş gibi, haşa putmuş gibi davranıyoruz Sergen Yalçın'a karşı. Sergen Yalçın'ı sevmeyenler de böyle sallıyor, hakaret ediyor falan. Yani bir ortayı bulamıyoruz maalesef. Neyse.